Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birbirimizin hesaplarına girdik ve bugün saklambaç oynuyoruz.
Ve saklambaç oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar ben şey yapacağım. O piti piti yapacağım. Kime ebe olacak ona karar vereceğiz ama o piti piti yaparak.
Evet.
Ben yapacağım da şu çocuk kişiler bizi bırakmıyor.
Evet, sana bokçuk atıyor bir de.
En iyisi özel dünya aç böyle mi gelsek?
Yok hadi.
Tamam. Hemen o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Sen çıktın, sen sayıyorsun.
Ya nereye sayıyorum?
Bera bence şuraya say.
Nereye?
Buraya. Ay. Buraya.
Neredesin mi?
Buradayım.
Ha tamam hadi.
Bekle ama. Telefonunu kapat, sayarken 40'a kadar sayarız.
Ben görmüyorum ki hadi. Tamam hadi başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39,
Bekle. Bekle.
40.
Tamam.
Önüm, arkam, solum, sobe, saklanıyorum sobe. Evet, nerede acaba? Şu an hiç görmedim gerçekten arkadaşlar.
Bakayım.
Gördüm.
Yapma.
Sobe hadi sen ebesin. Say hadi.
Sobe. Ben ebeledim.
Hayır, ben ebeledim az önce. Hadi say.
Tamam.
Yukarı saklanacağım, tamam mı?
Peki.
Hadi say.
Bekle ya.
Hadi tamam ya. Hadi.
Arkadaşlar elim kaşınıyor, onu kaşıyordum da.
Ha, tamam.
Bir dakika. Poz vereyim.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40.
Allah. <laughs>
Ben bir uçurtmaya gideceğim. Yukarıda olduğunu bildiğim için söyledin az önce. Şimdi ben bebek olacağım çünkü her yere girebilir. Böylece fark edeceğim. Ben aslında bebek haline bir tane kombinine kaydedebilir miyim kötü olan?
Tamam ama çok birinci sıraya kaydetme.
Tamam. Şeyi kaydetsem olur mu? Hani senin bir en çok sevdiğin saç kombinini. Sen gene yaparsın onu.
Tamam.
Kaydet. Çünkü lazım oluyor da. Biraz.
Hadi.
Şimdi aramaya başlayalım. Buralarda mı? Yok. Buralarda değilmiş. Değil mi? Buralarda mı? Değil buralarda. Burada yok. Buraya saklanmış mı? Burada da yok. Ay takıldım ben burada. Heh, çıktım. Çıktım. Sonra biraz yemek masasının altına bakalım. Beni görüyor musun?
Hayır.
O zaman buralarda değilsin sayılır. Beni görüyor musun?
Görüyorum.
O zaman buralardasın. Burada yoksun. Ya buraya mı saklanılır? Seni gördüm.
Koş koş.
Ay nereye sayıyorduk? Sobe.
Ya.
Oha, sıra sende.
Üf.
Berra istersen bebek halini kaydettin mi?
Hayır.
Kaydet birisine. İstediğine kaydedebilirsin.
Tamam.
Ben sen kaydedene kadar da ben de bir şeyler yapayım.
Kötü olanı kaydedebilir miyim?
Evet.
Ben yaptığım kombinimi kaydedebilir miyim?
Tabii.
Tamam.
Yapabilir. Şimdi hadi büyüt kendini de. Ben de bebek olayım.
Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5,
Bir dakika be.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm, arkam, solum, sobe, saklım, nerede sobe?
Tamam, bakalım beni bulabilir.
Küçük olduğu için ben de küçülmem lazım çünkü her yere girebilir bu kız. Ben neredeyim ya? Heh. Bakalım. Ben olsam buraya saklanırdım arkadaşlar. Buldum seni. Berra yazıyor yazısı.
Ya şu yazılardan nefret ediyorum.
Ebe, ebe, sende sıra. Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Biz hayır, bana ne? Bana ne? Fatma. Düzgün say.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Allah'ım ya. Asla bulamaz.
Önüme kalsam sağım, solum, sobe, saklamayan bu sobe.
Beni asla bulamazsın.
Neredesin? Yukarıda mı aşağıda mı?
Yukarıda.
Ben yanlışlıkla düştüm. Yukarıdasın değil mi?
Hı hı. Ya. Sobelemem lazım. Sobe ben ebe.
Evet. Hayır ben.
İlk ben, bana ne, bana ne, video izleyeceksin. Ben ebeledim.
Beyler ya. Benim uykum geldi. Sonra konuşsak olur mu?
Tamam arkadaşlar, video bu kadardı. Sıkılmışsınız olabilir ama çok güzel bir oyundu. O yüzden videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve like, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.